Lezzet'in mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Air Fryer'da sufle yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli olan malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Tereyağını ve çikolatayı benmari yöntemiyle eritelim. Ardından hafifçe soğuması için bir kenara alalım. Yumurtayı ve şekeri geniş bir kaseye aktaralım. Bir mikser yardımıyla karışım iyice kabarıp köpürene kadar çırpalım. Sonrasında unu ekleyelim. Soğuyan çikolatalı karışımı yumurtalı karışıma dökelim ve tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıralım. Sufle kalıplarını tereyağı ile yağlayalım. Ardından her tarafını toz şekerle kaplayarak hazırlayalım. Hazırladığımız karışımı kalıpların yaklaşık üçte ikisi kadar dolduralım. Isımızı yüz doksan derece sıcaklıkta kek modunu ayarlayalım ve sufleyi yaklaşık sekiz dakika pişirelim. Airfryer'dan çıkardığımız suflelerin üzerine dondurma ekleyerek sıcak sıcak servis yapalım. Afiyet olsun.